Yok, hiç de bile. Hayır, o da dağıtıyorlar. Hayır,
Evet, sırada bir tane erkek var.
Ne istiyorsun? Bunu bak ya. Bundan çoktan şey yapalım.
Evet. Çocuklar, dinleyin bir dakika, dinleyin bakın. Herkes beni dinliyor mu? Herkese oyuncak var. Acele etmeyin. Tamam mı? Bir de benim verdiğim, Ahmet abinin verdiği oyuncakları hani beğenmedim, değiştirin falan yok çünkü başka yerlere de gideceğiz. Diğer kardeşleriniz de bizi bekliyor. Hani çok da beğenmezseniz kardeşlerinize de hediye edin. Yalnız benim sizden bir isteğim var. Dinleyin beni. Öğretmenlerinizi dinliyorsunuz.
Evet.
Anne babalarınızı dinliyorsunuz.
Evet.
Okuyup büyük adam oluyor.
Bugün güzel ülkemin güzel kasabası İznik'teyiz. Ve İznik'in köylerini dolaştık. Her zaman olduğu gibi çocukların gönlüne girdik. Onları sevindirdik. Bildiğiniz gibi yaklaşık 1,5 senedir bu projeye devam etmekteyiz. Amacımız çocukları güldürmek. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Ülkemizi onlara teslim edeceğiz, devredeceğiz. Her şey çocuklar için diyoruz bu anlamda. Bu projede tabii ki sloganlarımız oluştu biliyorsunuz. İyilik bulaşıcıdır diyoruz. Oyuncaksız çocuk kalmasın diyoruz. Ne diyoruz? Gösterecek eşyalarımız yok bizim ama anlatacak hikayelerimiz var. Onun için çocuklar gibi çocuk yüreğimizde diyoruz. Ve bütün çocuklara buradan selamlar söylüyoruz. Onları öpüyoruz, bağrımıza basıyoruz. İyilik bulaşıcıdır sloganından çıkarak ben her zaman dediğim gibi yine tekrarlıyorum. Güzel ülkenin 81 tane ili var. 81 ilde 81 tane Muhsin abi olsun ve oyuncak çocuk kalmasın.
Efendim abi. Tamam. O maşallah ya. Bu ne ya Mehmet abi?
Anne, Allah kabul etsin. Çocukları sevindirdiniz.